Örümcek oyun oynuyoruz.
Hoş geldiniz.
Anne bak.
Süremizin dolmasını bekliyoruz.
Ben, anne ben sana bir şey yolladım.
Videomuza geçmeden önce mesela...
Bas, bas. Sana bir şey yolladım.
Ay, anne. Benim elimi tutmuş, bir de öpücüklü kalp atmış bana.
Bir de
Canım oğlum. Canım oğlum da canım oğlum, canım oğlum da canım oğlum.
anne bak bir de sana bir şey. Bak. Anne bak.
Wow. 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 Aa, dans ediyor Doruk. Arkadaşlar ye ye ye. Ye ye ye. Ye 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 ye.
Anne bak.
Merhaba merhaba merhaba. Selam selam selam.
Bak.
Ben de sana zıplayarak karşılık veriyorum. Gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, oyuna geçmeden önce saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım Doruk beni bulabilecek mi burada? Hadi Doruk, süremiz dolmadan bul. Daha çok var. Tüh ya, buldu. <laughs> Şimdi sen saklan, ben buradayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım Doruk'u bulalım. Dorkul, Dorkucuk, Doruk, Dorku, Dorku, Dorku neredesin? Neredesin, sen neredesin? Am, bu ne böyle kahverengi? Acaba nerede, nerede? Nerede mi?
Yaklaştım.
Süre dolmadan biz seni bulur muyuz? Aa, nerede bu çocuk ya? Şaka yapıyorsun Doruk yok.
Anne bak şunun suyu saklandım. Bak su.
Dur bulacağım.
Bak.
Aa, buradaymış.
Bak sunun arkasına sak.
Ha, hadi şimdi sen say, ben saklanayım. Odaya gir.
Bir,
Aa, gidiyoruz zaten arkadaşlar, gidiyoruz. Süremiz yok, süremiz, gidiyoruz.
dört, beş. Aa.
Bak ne kadar kalabalığız. Acaba kim örümcek olacak? Çok merak. Ay, <laughs> yılan olacak.
Ay. Ben oldum.
<laughs> Snake.
Ben mi oldum?
Kim olacak merak ediyorum.
Adım ne?
yirmi. Ha?
Adım neymiş?
Kimin adı?
Benim.
Doruk.
<laughs> Evet Doruk. Arkadaşlar abone açılmış parktaki arkadaşlarınız. Benim yani.
Doruk'un biraz sesi kısık arkadaşlar.
Evet.
Ama doktora gidecek. Perşembe günü, Cuma günü pardon.
Evet.
Bakalım ne yiyeceğiz? Tepeme çıktı Doruk. Çık annem, çık kucağıma alayım seni. Gel oğlum. Canım sen yorulma canım oğlum. Çık anneciğim, ben seni taşırım yılandan.
Çıktı.
Ram tı tam tı ram tı tam tı rapı tı tam tı tam tı tam.
Aa, başka değilsin.
Vay, yürüyüş için ne güzel bir gece. Bakalım kim yılan olacak. Merakla bekliyoruz. Dam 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 tüh.
Hayır.
Dam dam sen mi olacaksın? Tüh.
Benim o. O benim.
Başkası sen. Ya Doruk kandırık yaptı bana.
Hayır. O benim.
Kandırıkçı Doruk, kandırıkçı Doruk.
Aa, nasıl insansın? Hemen anlıyorsun.
Hey. Anlarım tabii, ben anneyim. Hadi.
Ben gidiyorum vallahi baba.
Ben de geliyorum, dur.
Hadi beni tekrar bul.
Yok seni bulmayacağım. Doruk şu kapılardan birini aç. Ben şunu alayım.
Ben
Sarı anahtar nerede Doruk?
benim amacım parayı toplamak.
Tamam sen paraları topla oğlum.
Sen alma. Kimi kimi.
Neredesin sen?
Dışarıdayım bak.
Aa yok artık. Burada yok. Ee, neredesin? Burada da yok. Bende şu an pembe kilit var. Ama örümcek nerede? Opsi nerede?
Beni
Aşağıda mı?
Ana beni yedi. Anne beni yiyor.
Afiyet olsun.
Ya niye öyle diyorsun?
E ne diyeyim ya?
Senin yanına gel.
Takılıyor. Hayır takılıyor. Takıl. Aa, geliyor takılıyor bu. Vallahi yiyecek beni şimdi. Takılıyor çünkü. Aa! Oh no, oh no, oh no, oh no. Hayır. Ya çok takılıyor. Aa! Ardım sıra geliyor. Ardım sıra. Aa. Aa sarı anahtar. Alamadım ya. Ya bu çok takılıyor ya. Niye böyle? Aa, Doruk yapma. Ya arkadaşlar videomuza son vereceğim, vereceğim. Çünkü Doruk yüzünden şu an yenildim.
Ya özür dilerim.
Ne yapayım arkadaşlar? Çıkayım mı oyundan?
Ya.
<laughs> Gel tamam ama bir daha yapma. Bir daha yapma tamam mı? Kalk hadi arkadaşlar seni bekliyor. Arkadaşlar bekleyin şimdi gidiyoruz bakalım. Ama
Arkadaşlar bak bir daha video çekmem ben.
evet lütfen.
Ya niye öyle diyorsun bana?
Ama anneciğim sen böyle dokundun.
Nasıl insansınız ya?
Telefona dokundun yılan beni yedi.
Yesin de seni göreyim.
Yedi zaten senin sayende.
Bak anne benimle kötü konuşma. Vallahi oyunda bir yumruk mahvoluyorsun. Çok sinir. Vallahi billahi. Anne.
Gidiyoruz.
Anne sana bir şey olmadı. Hemen bak.
Doruk sen olacaksın galiba. Telefonu bana ver.
Ne? Hayır.
Telefonu bana ver.
Hayır olmaz.
Telefonu bana ver.
Hayır.
<laughs> Telefonu bana ver.
Hayır. Hayır.
<laughs> O zaman bir daha beni öyle yeme.
Ben aldım.
Evet ama bak beni yersen hemen oyundan çıkarım arkadaşlar, tamam mı? Söz yani.
Ben alıyorum yani.
<laughs> Eğer bakın arkadaşlar Doruk beni yerse ben oyundan çıkacağım, haberiniz olsun.
Ne yapayım?
<laughs> Öyle mi? Oynamam ki. Devamını çekmem.
Tamam yeme. Tamam yeme.
Ya lütfen bir kapıları açalım ya. Ben tek miyim ya evde? Bir şey diyeceğim Doruk. Sarı anahtar nerede anneciğim ya? Bebeğim bebeğim. Ya benim başım dönüyor. Sen ne yaptın buna? <laughs> Sarı anahtar lazım. Doruk ne olur beni yeme, tamam mı? Daha yeni geldik. Ya bir dakika, bir şey olmuş bunun arkadaşlar. Uzaklaş. Ben yukarıda mı gördüm sarı anahtarı? Ha, mavi burada.
Annesi yedi.
Tamam anneciğim ye, istediğini ye, beni yeme. Sıkıntı o yani. Niye ben çok yukarıdan bakıyorum ha? Ee, ben almadım mı anahtarı? Yok yok. Aa, Doruk ne olur beni yeme Doruk. Doruk lütfen geri git. Ben bunu niye açamıyorum? Bu mavi anahtar değil mi ya? Doruk git. Hayır git dedim. Bak. Ne bu? E, mavi benim elimdeki. Lacivert mi bu?
Hayır.
Tamam çekildin mi oradan? Geleyim. Çabuk git başkalarını ye. Buraya da kapan koymuşsun ya. Dur şimdi ona takılmadan gitmem lazım. Ben şimdi anahtar bulmaya çalışıyorum. Doruk ya bana bir anahtar bul oğlum. Aşağı atlıyorum. Hayır gelme gelme.
Sen böyle yapacağım.
Aferin, teşekkür ederim anneciğim, gelme. Aferin.
Dur orada bir dur.
Dur pembe anahtarı buldum dur. Her yere bir şey koymuşsun. Doruk gelme. Ya Doruk niye yapıyorsun? Ya bu çocuk bana... Bak ya. Ya her yere kapan koymuşsun, yukarı çıkamıyorum. Ne yapacağım ben? Aa! Ya Allah, bu annesinin düşmanı ya. Sarı anahtar. E ben yukarı çıkamıyorum şimdi, ne yapacağım? Seni var ya. Ben yılan olayım sana neler yapacağım? Ay! Bak, ya gördünüz mü?
Anne.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Önümden
Gördünüz mü?
Anne önden çekilse de yemeyecektim seni.
Sen benim önüme geldin. Bak şimdi bakalım kim yılan olacak. Arkadaşlar bakın gördünüz, şahitsiniz. Dur beni yeme dedim. Geldi, kimseyi yemedi, geldi beni yedi.
Sen her zaman kötü davrandı ya. Bir şuraya bak.
Ben senin şimdi icabına bakacağım.
Bak sen çok sinirli.
Bak bana çok sinirlenmiş, bana sinirli mesaj atmış, görüyor musunuz? Ben de asıl ben sana sinirlen, sen beni yedin.
Sen beni yedin.
Ay ben sana mutluyum. Ne oldu be?
Bir şeyler oldu. Ha, saklanmış. Doruk beni bul hadi. Saklandım.
Aa, çok biliyorum.
Çabuk. Göremezsin.
Yedim.
Hani göremedin.
Maymun maymun gel.
Göremedin.
Aa.
Gidiyoruz zaten. Kutunun arkasına saklanmıştım. <laughs>
Ne dedim ben?
Gidiyoruz arkadaşlar bakalım.
Allah ben seni bilmiyorum.
Sırada kim olacak? Bak bakalım sıradaki kim?
Ben.
Kim olacak sıradaki? Gördün mü?
Ben.
Ya ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım ama ana yüreği. Seni yemeyeceğim.
<laughs>
Seni, seni gerçek dünyada yiyeceğim. Gel bir öpücük.
Ben.
Bir, bir, bir öpücük alırsam yemem.
Anne, anne beni yeme. <laughs> Anne beni sok. <laughs> Nasıl?
Bahaneyle sevmiş oldum oğlumu.
Anne beni yeme şimdi, tamam mı?
Beni yeme, beni yeme, beni yeme, beni yeme, beni yeme, beni yeme.
Özür dileyim, beni yeme.
Özür dileme oğlum. Sen de yiyip yiyip özür diliyorsun. <laughs>
Özür dileyim. Beni yeme lütfen.
Yemem. Asla o tatlı etlerini yemem. Ee, hadi.
Peki.
Altı tane şeyim varmış. Kapanım.
Ne?
Sesim açık mı? Açık. Wow, gidelim hadi bakalım. Ben de güzel bir yılanım ha.
Anne. Sana dayanamadım, beni ye.
Neden? Seni yemeyeceğim. Hadi. Bir şey diyeceğim, ben daha eve giremedim. <laughs> Sizi nasıl yiyeceğim bilmem. Niye böyle oldum? Bayağıdır oynamıyorum diyemem.
Neredesin?
Ben her yerde olabilirim ben. Apsi, Doruk dışarıdasın. Ama seni yemeyeceğim.
Kutu kutu gel.
Küçük küçük mu? Yılana küçük küçük mü diyorsun anneciğim? Yalnız rengim çok güzelmiş ya. Bayıl Bir şey soracağım. Bu evde kimse yok mu? Sadece ikimizsek e, eğer bu kapılar açılmamış.
Ben yanındaki tasındayım. Yemek istiyorsan ye. Ye tabii. Anne bak. Anne.
Canım.
Anne. Altı çıkınca bak bu şeyi uzatıyorsun, kocaman ev. Günde kocaman ev.
Vay, aa, ağaca çıkabiliyorsun. Tamam sen ağaçta kal, ben seni yemeyeyim.
Kocaman. Kocaman ev değil mi? Ay.
Bir şey söyleyeceğim, evde kimse yok ya.
Beni yiyorsun.
Harbiden arkadaşlar yiyebileceğim kimse yok evde.
Beni ye.
Yemeyeceğim, hayır git.
Ye.
Git ya, istemiyorum.
Ye.
Hayır oğlumu yemeyeceğim. Al şuradan mavi kapıları aç.
Ay ye.
Kapıları ben sana yardım edeyim süremiz dolana kadar hadi. Mavi anahtarı al odadan gel. Şuraya gel. Yemeyeceğim seni. Al peşinde geleceğim ben senin. Arkadaşlar hadi işbirliği yapıyoruz Doruk. Al mavi anahtarı gel.
Ha, kapılar kapalı.
Orada değilim, gel.
Çık oradan çık. Çık, çıkacağım oradan, geri git. Gittin mi? Git git git. Sarı anahtarı bulalım. Gel sarı anahtarı bulalım.
Geldim. Dur. Korkarak ilerliyorum.
Kork, korkma korkma, sarı anahtarı bul. Ne var senin elinde, mavi mi?
Hayır.
Doruk sarı anahtarı bul bakayım nerede? At, gel gel, sarı anahtar burada.
Korktum.
Bir dakika dur ben çıkayım.
Git oradan git.
Tamam git mutfaktan sarı anahtarı al. Aldın mı?
Git oradan. Sen çık.
Tamam gel.
Sen çık.
Tamam gel diyorum gel. Al sen al, şöyle gittim. Arkamdan dolaş, şuradan kapıyı aç.
Oldu.
Gel gel gel.
Gelme.
Hayır ya gelmiyorum zaten, duruyorum. Hayır oradan değil, nereye gel. Oğlum şuradaki kapıyı aç. Oraya mı açacaksın? Ha, tamam aç hadi. Ya onu değil şurayı açsaydın ya.
Bak.
Aldın mı oradan? Anahtarı al oradan. Ne renk varsa maviyi al.
Gelme oraya.
Mavi yukarıda tamam. Mavi anahtar mavi anahtarı al.
Gelme o zaman. Gelme.
Çabuk süremiz bitecek hadi. Aşkım masadan mavi anahtarı al. Hah, gel yukarı.
Ses yakından.
Tamam. Önce sen git yukarı. Gel.
Ay kapan koymadım bu arada.
Anneciğim gel. Neredesin sen?
Yukarıda mısın?
Annem oradayım ben. Bak neredesin sen, dışarıda mısın? Sen gir. Dur. Masanın oradayım ben. Geç.
Anne.
Tamam yukarı çık. Durdum ben.
Gitme.
Hayır.
Gelme.
Tamam.
Bak korkarım.
Yukarı çık. Hayır. Tam ben de yukarı geliyorum peşinden. Yukarıdan kapıyı aç. Yardım ediyorum ben sana kapıları açmaya. Daha ne istiyorsun işte? Evde kimse yok zaten.
Kaç.
Açtın mı kapıyı? Ne anahtar lazım? Hemen sana yerlerini söyleyeceğim.
Kork korktum anne.
Ne açtın? Korkma oğlum ben buradayım. Aşağı mı atladın? Ne var elinde senin?
Mavi.
Pembe açtın mı? Pembe nerede? Bu ne? Beyaz. Pembe anahtarı bulmak lazım.
Git git oradan. Bu odadan git.
Tamam çıkıyorum. Sen aç. Pembe anahtarı bulalım gel.
Git.
Çıktım. Pembe anahtar şurada değil mi?
Gelme içeri gelme. Sakın gelme.
Pembe anahtar şu masada değil mi? Değil. Dur ben sana pembe anahtarı bulacağım.
Aşağı inme. Yukarı gel.
Dur aşağı indim. Pembe anahtarı bulacağım.
Ana git.
Gelmiyorum. Pembe anahtarı bulacağım. Çocuğum kaçma, gelmiyorum.
Niye kapan kurdu?
Kapan koy koymadım ki.
Kapan kurdu.
Yanlışlıkla basmışımdır. Ben sana şimdi pembe anahtarı bulacağım. Sarı. E pembe nerede? Dışarıda mı acaba? Dışarı çıkıyorum ben şu an. Pembe anahtarı arayacağım.
Niye? Delikten mi?
Ha, pembe bahçede, gel gel gel. Pembe anahtarı buldum gel.
Git.
Dur.
Git.
Dur gidiyorum, seni göremedim. Al.
Kızım git.
Gittim gel.
Ama yukarı çıkma.
Tamam sen git al.
Evin iç, dışarı çık. Dışarı çık.
Tamam ben mutfaktayım.
Dışarı çık.
Aa pembe kilit burada, dur. Dur geri gel.
Dur.
Geri gel. Pembe kilit dışarıda. Annem. Nereye gidiyorsun? Dışarı çık.
Gel, gelme.
Ben mutfakta duruyorum Doruk.
Doruk orayı demedim.
Duy bak. Oyunun amacı nasıl güzel söyleyeyim ben.
Burada da vardı. Odada da vardı pembe kilit.
Bak. Bak yeşil kilit. Sonra yukarıya gelme.
Hayır, aşağıdayım ben şu an.
Aşağı. Orada duy. Em.
Oğlum baksana, kımıldamıyorum ben.
Kımıldama. Bak bak.
Tamam. Buradan heh, onu al.
Sonra tat.
Sonra git pembe anahtarı al. Çabuk.
Ay.
Pembe anahtarı geri al. Onu al. Aa, ikisini birden alamıyor mu?
Ay.
Pembe anahtarla aşağıya açman lazımdı işte. Gelmiyorum.
Ay atlama.
Gelmiyorum.
Gerçekten aldım.
Mutfaktayım. Atlama, atlama.
Merhaba, hello. Anam. Oh.
Doruk pembe anahtarı alıp şey yapman lazımdı.
Alacağım evde.
Tamam ben e, şu an dışarı çıkıyorum. Gel.
Hayır çıkma. Orada kal.
Tamam burada masanın oradayım, gel.
Orada kal. Orada kal.
E pembe anahtar nerede?
Alacağım. Alacağım. Bak anne beni yemek için sağ.
Sen neredesin? Seni izlemek istiyorum buradan.
Hayır. Dur. Beni, beni gel, bana gelme. Bana gelme.
Gelmiyorum. Sen niye bağırıyorsun? Kapana mı kısıldın?
Evet.
Doruk ben seni nereden izleyeceğim buradan? Arkadaşlar görsün. Burada nerede?
İzlemiyorum.
Hmm.
Gelme.
Hayır gelmiyorum aşkım. Ses geldiğine bakma sen.
Hands. Buraya gelmiyorsun.
Hayır. Sen yukarıda mısın? Tamam ben dışarıdayım zaten.
Ay yanlış. Ya yanlış odaya gittim.
Tamam doğru, pembe anahtar orada.
Aa.
Heh. Al pembe anahtarı, gel dışarı. Bekliyorum ben seni. Hadi çabuk, süremiz doluyor hadi. Atla atla, dışarıdayım ben. Kayanın oradayım. Sadece uzaktan izleyeceğim gelişini. Gel gel gel. Ha çık dışarı, merhaba, gel gel.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun, gel. Ha öbür tarafta mıydı?
Evet.
Tamam ben de o tarafa geleyim. Sesi.
Hayır.
Anneciğim bir şey yapmayacağım sana, merak ediyorum.
Gelme. Açtım. O gelme oraya.
Ne var bakalım. Arkadaşlar seni görsün.
Bomba.
Bombayı al.
Gelme oraya.
Annem gelmiyorum, bak neredeyim.
Anne baby var, onu yemeye git bul. Onu bul.
Gelmiyorum gelmiyorum, sen çık. Gelmiyorum.
Bombayı patlatmaya gideyim. Sonra ben sana çabuk çıkacağız oradan değil mi?
Tabii. Ama ne yaptığını göstermemiz lazım arkadaşlar. Hep aynı yerde duramam. Sen neredesin şu an?
Yok. Yok öyle bir şey yapmayacağım.
Neredesin? Süremiz doluyor ya.
Bam. Bum. Bir de tatlı gerek. Evin içi. Ay git.
Gelmiyor. Yok sana gelmiyorum.
Git git git.
Beyaz anahtar neredeydi Doruk? Beyaz anahtar nerede biliyor musun? Mutfakta mıydı?
Yok yukarıda em, mavi anahtarı.
Yukarıda mıydı? Yukarıda mıydı? Koş. Ah süremiz doldu. Ah süremiz doldu ya.
Ay.
Of.
Bir şey beklik son.
Tam bitiriyorduk arkadaşlar, bitiremedik ama çok güzel kapılar açtık. Doruk'la birlikte işbirliği yaptık. Bence bu oynadığımız en iyi oyundu. Oğlumla gurur duydum çünkü benimle işbirliği yaptı.
Yani biraz daha mı oynuyoruz? Biraz daha mı oynuyoruz?
Şimdi bu oyunu bitiriyoruz ve başka oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atın, kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.
Kıskalar.
Hoş kalın.
Anne bak başka oyun.